Bir padişah, annesinin gölgesinde kayboldu, tahtı bekliyordu. Sultan 3. Mehmed, 26 Mayıs 1566'da Manisa'da doğdu. Babası 3. Murad, annesi Safiye Sultan'dır. İsmini Fatih Sultan Mehmet'e benzemesi için Kanuni koydu. Orta boylu, kumral saçlı ve güzel yüzlüydü. İyi bir ilim tahsili yaptı. 3. Mehmed, 1583'te Manisa Sancak Beyliği'ne tayin edildi. 1595 yılının Ocak ayına kadar görev yaptığı Manisa'dan, babasının ölümü üzerine 27 Ocak 1595'te Osmanlı tahtına geçti. 3. Mehmed, annesini çok sever ve dinlerdi. Bundan yararlanan annesi Safiye Sultan, Osmanlı sarayında hakimiyet kurdu. Dindar olup tasavvufa da son derece meraklıydı. 3. Mehmed devri duraklama dönemine rastlar. Celali isyanları ve İran savaşlarının çok uzun sürmesi onu büyük üzüntü içinde bıraktı. İçkiyi sıkı bir şekilde yasaklayıp bütün gizli meyhaneleri kapattırdı. Erkek çocukları 1. Ahmet, 1. Mustafa, Selim Mahmud. Daha fazlası için kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın.